Tekrardan hepiniz hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Şöyle söylüyorum size. S2G şu an güzel durumda. S2G şu an iyi bir durumda. Kısmetse yani bunun ben aslında sürprizini yapacaktım ama bir şekilde haberleri olacak. Singapur yolcusuyum. Bilgi dahilinizde olsun. İstiyorum çünkü takımın yanında olmak istiyorum. PUBG ile bir işbirliklerimiz var. Sadece PUBG ile işbirliğimiz yok. Hepsi buradayla işbirliğimiz var. Özellikle PUBG ile çok büyük bir anlaşmalarımız var. Takımla da çok büyük bir olayımız var. Kısmetse takımın yanına gidip orada onları motive edip ayrıyetten üzerine işlerimizi halledeceğiz. Tamam mı? İşbirliklerini halledeceğiz. Bu ara sponsorlu işleri ben çok dışladım. Sponsorlu işleri harbi anlamda, ciddi anlamda çok dışladım. Yani çoğu gelen sponsorlu işim korona hastalığından dolayı. İşte çok artık yurt dışına, İstanbul'a git gellerden artık sıkıldığımdan dolayı böyle yapmak istemiyorum. Belli bir süre bu koronada buna bir bahane oldu. Bugün buraya babamın da bir rahatsızlığı var. Buradan giderken zaten kafam çok rahat değildi. Ona da bulaştı diye düşündük korona ama korona değil. Allah'a çok şükür. Ama boğazı falan çok kötüydü. Ciğerlerinde çok büyük sıkıntı vardı. Hem de onun olayından dedim ki yani durup Türkiye'de bir gün daha durmaktansa geleyim hem yayınımı açarım hem de babama işte hastaneden aldık getirdik falan. Hem de bir gözüm arkada kalmaz diye. Ki babam gerçekten şaklı bir adam. Yani böyle çok kolay yıkılabilecek bir adam değil. Öyle diyeyim size. Sabah saat 7'de kalkar, 8'de kalkar falan. Her gün düzenli bir uyku saati vardır falan. Şimdi içeride zaten dinleniyor kendisi. Biraz göz önümde olsun istedim. Bu durumdan geçmiş olsun için çok teşekkür ediyorum. Bu durumdan dolayı böyle bir şey yaptım. Geldim, hem de 2 gündür yayında yoktum. Bir gün burada yayın açalım. Şimdi diyeceksiniz ki abicim sen Singapur'a gidiyorsun. Okey, takım için çok güzel. S2G çok güzel de biz de bok yiyeceğiz diyeceksiniz. Onunla bir plan programı size kurayım. Onun da işbirliklerini ayarlamaya çalışıyorum. Hem işbirliği hem de genel bizim çalışma stilimizden dolayı bir olaylar ayarlayacağız. Şimdi tam ben de ne olacağını bilmediğim için tam anlatamıyorum muhabbeti aslında ama normalde dur. Nasıl? Maçlar 21'inde biliyorsunuz. 21, 22, 23. 3 gün maçımız var. Tamam, PK yaparsın abi diyen var. Vallahi bir gün trolle Bixi ile bir PK yapabilirim. Neyse. 3 gün. 21, 22, 23. Bu 3 gün çok önemli. 10 gün karantina diyor Morales. Evet, birkaç muhabbet var. Onları halledeceğiz Morales. Bir şekil yapacağız. En azından maç günleri karantina ya halledeceğiz. Bilmiyorum. Şimdi çok da bir şey konuşmak istemiyorum.
Her an götümüze patlayabilir oradaki muhabbetler. PUBG'nin o organizasyonu yapan zaten o oteli karantina olarak kapattıkları için sadece PUBG Mobile'in oyuncuları olduklarından dolayı birkaç şey olacak ama bilmiyoruz tam anlamda olacak. Ben kameramı, bir tane laptopçuğumu, laptop ne boksa, klavyemi, mouse'umu, kulaklığımı, buna benzer şeylerimi alıyorum. Tabletimi de alıyorum. Ekstra oradan bir tane daha ekran koyuyoruz kasanın için, şeyin içine. Büyük ihtimalle 22-23 ben orada yayında olabileceğim. Tamam mı? Yayınlar iptal olmayacak. 21'inde ben bunu söyleyeyim, daha sonra olduğu zaman şok olmayın. Olacağı olayları söylüyorum size. 21'inde bizim ekip toplanıyor. Tamam mı? Sasuke'sinden tut, Emir'ine, Woozie'sine, Yeğis'ine, işte Oğuzlar, Mamiler, Ebeler, Nikahlar, bütün ekip toplanıyor. Herkes kendi evlerinde toplanacak. Discord'larda ekranlar paylaşılacak. Sizi yayınsız bırakmayacaklar. Maçlar gündüz 2'de 3'te o civarı olacak. Biraz saat farkı var çünkü orayla biliyorsunuz. Ama okullar tatil, bir sıkıntınız yok. Yüksek ihtimalle ilk gün benim yayında toplanacaklar. Benim yayında. Benim Nimo TV Barış Caddesi toplanacaklar. YouTube'da da bir yayın olacak. YouTube'da ya Woozie'de olacak, ya Amigo'da olacak, ya Yeis'te olacak. Büyük ihtimal Yeis'te olmaz. Önemli erişim mantığıyla bizim de mantıklı bir kanal tercih etmemiz gerekiyor bu konuda. Yüksek ihtimalle ya woozie ya Amigo. İkisinden birisi. Yani siz maçları izleyip yani izleyeceksiniz ama yani böyle yabancı böyle işte chatte uğraşma falan olmayacak. Güzel bir olay olacak. Tamam mı? Bunlar size göre ayarlanacak. İki tarafta aynı yayında olacaklar. Aynı Discord'da olacaklar. Sasuke de ekranı açık bir şekilde, kamerası açık bir şekilde. Emir de böyle gayet güzel gömlek, kravat çıkıp sizlere maçları sunacaklar. Bitmedi. Hepsi buradayla işbirliğimiz doğrultusunda ki biliyorsunuz ki hepsi buradayla şu an çok tatlı ilerliyoruz. Allah nazarlardan korusun. Gayet iyi ilerliyoruz.